Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane daha kitap özetleyeceğiz. Bir tane daha diyorum çünkü dediğim gibi ben bugün toplamda 15 tane kitap özetlemeyi düşünüyorum, hedefliyorum. Hepsini seçtim aralarından. Bunlar çoğunlukla benim ortaokulda okuduğum kitaplar arkadaşlar. Şu anda ortaokuldayım. 8. sınıf, yani son orta sondayım. 5. 6. ve 7. sınıfta okuduğum, bazen 8. sınıfta okuduğum kitapları sizlerle paylaşıyorum. Bugün şimdi de arkadaşlar Neşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı eserini özetleyeceğim demeyeyim de önereceğim diyeyim. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu belki 6. mıydı 7. sınıftaydı sanırım veya 6'ydı sanırım. Üzerinde gençler için yazıyor fark ettiyseniz. Çünkü bu bayağı yani büyük, bunun büyüğü de var sanırım. O da gençler için değil, daha orta yaşlılar için, yani gençler için değil. Bu gençler için olan arkadaşlar. Evet, kitabın kalıfındaki kişiler size birazcık tanıdık geliyor olabilir. Türkay Şoray'la Kartal Tibet. Bunlar yani şu an kitabın kapağında bunlar olsa da bunun filmi de çekildi arkadaşlar. Filminde de evet, uzun bir düşünmeden sonra tekrar geldim arkadaşlar. Düşündüm, <laughs> oynayan kişilerin isimlerini unuttum. Yani filminde oynayan kişilerin ismi, yani Feride'yi canlandıran ünlümüz Fahriye Evcen ve Kamaran mıydı? Kamran diye okuyorum ben onu. Kamran'ı canlandıran kişi de Burak Özçivit. Şu an sanırım karı kocalar. Yani onların oynadığı bir film diye biliyorum. Yani filmi de var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Yani ben küçüktüm daha o sıralar bunu okuduğumda. Küçüktüm derken 1-2 sene önceden bahsediyorum arkadaşlar. Çok bir şey anlamamıştım aslında. Çünkü 1-2 sene önce okumuştum. Şimdi daha iyi anlarım. Yani bir böyle aşk hikayesi gibi diyebilirim. Tam Leyla ile Mecnun gibi değil de yani onlara benzer bir şey de diyebilirim aslında. <sighs> Bu şekilde arkadaşlar güzel bir kitap. Şimdi birazcık Neşat Nuri Güntekin'den ve birazcık da Çalıkuşu'ndan size bahsedeceğim arkadaşlar. Neşat Nuri Güntekin 1922 yılında ilk kez Vakit gazetesinde sertifika edilen, pardon, tefrika edilen, şu an okuyamadım pardon. Tefrika edilen en tanınmış eseridir. Fransız Lisesi mezunu gencecik delişmen bir kız olan Feride'nin serüveni, yaşandığı derin bir hayal kırıklığı sonrasında nişanlısını ailesini İstanbul'da bırakarak Anadolu'nun küçük bir köyüne öğretmen olmasıyla başlar. Daha sonra bu köyü diğer kasabalar, şehirler izler. Önceleri her gittiği yerde Kurtuluş Savaşı'nın etkinliklerini görülür. Güç koşullarının, sefaletlerin izlerinde rastlanır. Sonraları farklı kültürlerden gelen genç, yalnız ve bağımsız bir kızın toplumsal yaşamındaki zorunlulukları çalışan değer yargıları karşısında dikilen çıkar ilişkileri Feride'nin iç dünyasındaki fırtınalar ve derin yalnızlıkla iç içe geçerek okurun karşısına çıkar. Çalıkuşu gerçekçi yönelimin ilk örneklerinden olan bir başyapıttır. Ay, arkadaşlar şu an bayağı yoruldum. Çünkü bu sanırım 8. kitap bugün özetledim. Yani ilk başlarda normal sadece özetini okuyordum. Robot gibiydim ama şimdi bayağı size böyle sohbet eder gibi oluyor. Ve şu an benim yani okuduğum bu şeyler şu an çok aşırı küçük yazılı şeyler. Ve yani şu an ben telefonla çekiyorum bu arada. Telefonla çektiğim için kamerayı küçülttüm. O özeti de şu an karşımda ama yani gerçekte de çok küçük. Bir de yarım sayfa halde olunca daha da küçük oluyor. O yüzden birazcık kötü okumuş olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Umarım Türkçe hocam <laughs> izlemez bu videoyu. Diğerlerinde çok güzel ezbere okur gibi okumuştum ama bunda birazcık değişik oldu yani. Ben bu kitabı okurken de öyleydi. Aslında tam bitirmedim ben bu kitabı. Birkaç sene önce başlasam da çünkü birazcık sıkmıştı benim. Çünkü yani mesela bir cümle okuyorum. Yani övdüm mü gömdüm mü gibi olmasın. Güzel bir kitap aslında ama yani ne kadar gençler için yazsa da üstünde ben çok anlamadım açıkçası. Belki o zaman anlamamışımdır. Şu an okusam belki anlayabilirim içinde ne yazdığını. Bir cümlede mesela 3 tane kelime varsa ikisini bilmiyordum. Bir tanesini biliyordum ne anlama geldiğini. O şekildeydi. Yani o zamanlar 6. sınıfa gidiyordum sanırım. O yüzden küçük olduğum için belki anlamıyorumdur. Şu an daha iyi biliyorum. Tabii ki de şu an daha iyi kelime hazinem. Zaten benim bu özet söylediğim özetinden de yani çok anlaşılmasa da özeti bu şekilde yani Neşet Nuri Güntekin'den çok bahsetmedim. Çalıkuşu'ndan devam ettim direkt. Yani çok şey yapmasam da Yani çok okuyamasam da güzel bir kitap arkadaşlar. Yani bunu özetinden de anlıyoruz. Çok özetini düzgün okuyamadım ama anlıyoruz arkadaşlar ne kadar güzel bir kitap olduğunu. Dediğim gibi ben şu an telefonla çekiyorum. Daha YouTube'a yeni başladım. Ne tür içerikler üreteceğimi bilmiyordum. Sonra aklıma bir bu şekilde kitap özeti vereyim diye düşündüm. Çünkü ben kitap okumayı seviyorum. Çok okuyamasam da bu aralar seviyorum. O yüzden böyle bir video şey yapmak istemiştim. Serisi üretmek istemiştim. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir kitap ama ben dediğim gibi çok okuyamadım. Belki okurum ileride. Bir sene sonra falan okuyabilirim. Belki bugün okurum. Belki yarın okurum. Hiç belli olmaz. Küçükken dediğim gibi çok bir şey anlamadım. 6'ya falan giderken çok bir şey anlamamıştım. Ama şimdi okusam daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Ama güzel bir kitap yani. Filmini falan izledim. Yani komik, üzücü, güzel. Yani bütün duyguları barındıran kitaplar vardır ya. Yani benim en sevdiğim kitap türleri. Onlar var içinde. Bayağı güzel yani. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Öneririm. Neyse çok uzatmayacağım videoyu dedim ve çok uzattım. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.